Hocam Mehmet Ali Birand bugün bir yazısında e, yargıçlara on iki bin yargıcı haksızlık ediliyor demiş.
Hmm.
Seçimlerde on iki bin yargıcın gizli oy kullandığından üzerlerinde baskılı olma, olmaz.
Ya kardeşim şimdi bir şey yok.
Kimse şaibe ulaştırmasın hocam.
Hukuk düzeliyor, güzel gidiyor. Hiçbir şey yok.
Evet, inşallah.
Yani biz biliyoruz. Yani bin dokuz yüz doksan dokuzda bizim başımıza gelenler var, herkes bilir yani. Şimdi bıraksınlar bana. Hukuktan bütün millet yangındı. Yargı içerisindeki garip durumlardan, eksikliklerden, yanlışlardan yıllardan beri herkes yanıp yakılıyordu. Herkes biliyor bunu ve Yargıtay'ın kendi üyeleri de bunu söylüyordu, hakimler de söylüyordu. Yargıda ciddi şekilde bozulmalar vardı. Neyin edebiyatını yapıyorlar? Yargı şu an düzenleniyor, düzgün hale getiriyor. Bıraksınlar bana. Yani kendileri de mağdur durumdaydılar daha önce.
Tabii.
Biz gözaltındayken aleyhimizde Aydın Doğan medyasında akıl almaz sür manşetten haberler çıkıyordu. O gün deprem olmasa biz birinci haberdik.
Tabii.
Yeni sayfa yaptı Hürriyet. Yeni sayfa yaptı. E, ilave sayfa yaptı. İlave sayfadan dolayı biz ikinci haber olduk. Yani ikinci sayfada olduk. Yoksa birinci sayfadaydık. Acayip şamata yaptılar. Yani böyle kayadan su çıkartmaya çalıştılar. Değil mi? Herkes biliyor. Dokuz ayda yaklaşık hapiste yattık.
Evet hocam.
Feda olsun. E bu e, muhallebi takımı bazı arkadaşlarımızın canı pek tatlı. Müslümanlar olunca, inananlar olunca sorun yok. Bunlara en ufak bir soruşturma olduğunda, en ufak bir şey olduğunda ciyak ciyak bağırıyorlar. Değil mi? Olmaz.